Demişler ki bu bağımlılık zaaf mı? Hocam bu duygular zaaf mı? Terbiye edilebilir mi? Aile bağımlılığından eş çocuk bağımlılığına kadar bu duygular hakimiyet altına alınıp yaşanabilir mi?
Şimdi bir kere bağımlılar hep şöyle. Ben bağımlı değilim ya, ben istediğim zaman bırakabilirim falan derler. Ben istediğim zaman sigarayı bırakırım. Ben ısrarla hocam istediğim zaman bırakırım ben falan.
Hı hı.
Keyiften içiyorum falan. <laughs> Nerede keyiften içiyorsun dostum? Bağımlısı olmuşsun.
Evet.
Şimdi bu da böyle bağımlılıklar hakimiyet altına alınamaz. Ya bağımlısındır ya da değilsindir. Böyle bir şey.
Evet. Bu bir zaaf mı? Bu bir zaaf mı? Yani
Bu zaaf diyemeyeceğimiz kadar büyük bir şey.
zaaf değil ya.
Bir insana dert olarak bağımlılık, niye lanet diyorum ben buna?
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Hani bir zaaf olsa lanet demeyiz buna.
Evet.
Zaaf deriz, yönetilir deriz. İşte baş edilir üstesinden. Bu lanet ya arkadaş.
Evet.
Bu adamın dünyasını da ahiretini de ne yapar?
Mahveden bir şey.
Mahveder, berbat eder.
Evet.
Şimdi geçen bir yakınım beni arıyor. Onun 25 yıllık hikayesini biliyorum ben.
Hmm.
Hocam boşanacağım ben diyor. 25 yıldır aynı şeyi söylüyor. Esasında diyor olan diyor askere gitmeden boşanacaktım ama diyor. İşte oğlum aman anne hele bir dur askerliğimi yakma dedi diyor.
<laughs>
Durdum diyor. Ama diyor askerliğini diyor astsubay olarak, uzman çavuş olarak yaptı diyor.
Hmm.
8-9 bin lira maaş aldı diyor. Benim diyor zaruret içerisinde olduğumu biliyor diyor. Babası bana bir kuruş vermiyor beni ceza. 1 lira göndermedi hocam bana diyor.
Bir kuruş olur mu? Hmm.
Al işte. Bu lanet değil de ne? Şimdi sen kocana olan bağımlılığından ne yaptın? Çocuğuna olan bağımlılığına geçtin.
Çocuğun
Yani kocan, önceden baban senin sahibindi. Baban seni kocana sattı.
kocası da oğluna mı?
Şimdi kocayla ayrılar, boşanmamışlar ama ayrılar.
Hmm. Hmm.
Ayrı evlerde yaşıyorlar. Kocadan da oğluna geçti. Şimdi sen oğluna bağımlısın artık. Böyle, böyle bir kölenin kaderi sahipten sahibe geçmektir. Böyledir. O kölelikten kurtulmadığın müddetçe bu böyle devam edip gider. Sonra ne olur? Kime geçecek?
Oğlundan torununa geçecek.
Torununa,
Torununa geçecek. Hocam diyor torun bakıyorum diyor. Hah tamam işte bak. Sahibini, yeni sahibini büyütüyorsun. Bir tanesini büyüttün. Kocanı büyüttün. Evlendiğinde büyümemiş bir çocuktu. 20 yıl, 25 yılda onu büyüttün. Bu arada yeni sahibini büyüttün. Şu anki sahibini büyüttün.
oğlunla büyüttün.
Oğlunu büyüttün. Şimdi de bir sonraki sahibini büyütüyorsun.
Bir sonraki yolda.
Torununu büyütüyorsun.
Hep bir sahibe ihtiyacı var.
Hani besle yılanı, yok o kargaydı değil mi?
Besle kargayı. Ha.
Besle kargayı oysun gözün işte.
Nasıl gözünü?
Besliyorsun şu an kargayı. Biraz büyüdüğünde o da senin gözünü ne yapacak? Çıkartacak. Problem? Tabii ki problem çevredeki insanlarda. Yani bir evlat annesine bir kuruş, 1 lira göndermez mi? Onun ihtiyaç sahibi olduğunu bildiği halde. Hani hırsızı tartışmıyor. Hırsız hırsız. Da yani bu ne böyle? Hani Türk filmlerindeki gibi değil mi? Böyle alırlar ortaya kötü adamlar, bir ona iterler ah diye. O alır bir ona iter böyle ah diye böyle Türkan Şoray ya da Hülya Koçyiğit zavallıcığım.
<laughs> Evet.
Bunlar da böyle ha gülerler. Bu ne arkadaş ya? Bu nasıl bir şey böyle ya? Değil mi? Bu nasıl bir şey? İşte bu bunu içselleştirmiş artık. Bu ona sinmiş. Başkasını düşünemiyor. Düşünemiyor. Hani özgürlük ne? Bunu bilmiyor.
Sahipsiz yaşanılabilir mi?
Hani şu meşhur bir film vardı ya, hapishane filmi. Neyse. Adı aklıma gelmedi. Orada ömür boyu hapse mahkum olmuş yaşlı bir mahkum var.
Hı hı.
En sonunda yaş haddinden dolayı adamı bırakıyorlar, serbest bırakıyorlar.
Serbest.
Adam 45 yıldan sonra hapisten yaşlı 70 küsur yaşında birisi olarak çıkıyor.
Hı hı.
Yalvarıyor giderken, beni bırak, ben nereye gideceğim? Bütün tanıdıkları ölmüş falan filan vesaire dağılmış. Hayır diyorlar, adamı zorla tahliye ediyorlar.
Esaretin bedeli.
Esaretin bedeli. Heh, evet.
İşte evet.
Ondan sonra işte şey yapıyor, çalışmaya çalışıyor falan. Toplum da bunu kabul etmiyor. Özgürlüğü de bilmiyor. Bilmiyor adam özgürlüğü. Beyninde tanımlı değil. Gençken girmiş hapse. En sonunda kendini asıyor. Yani böyle bir şey bu. Şimdi anne ve baba bunu öğretmemiş.
Evet.
Öğretmemiş derken hissettirmemiş. O özgür olduğunu, bir birey olduğunu, bir yetişkin olduğunu ona ne yapmamış? Hissettirmemiş.
O da tanımlı değil.
Beyinde tanımlı değil. Beyin diyor ki aradığınız dosyaya ulaşılamıyor diyor. Tanımlı değil. Öyle bir program yok.
Hı hı.
O programı yüklemek gerekiyor. Zor işler, çok zor işler, çok zor işler. Ama mümkün mü? Mümkün, mümkün.
Değil mi? Aynı filmde de ne yapıyordu? Haksız yere, nahak yere hapishaneye atılmış kişi bir şekilde allem ediyor, kallem ediyor, dışarı çıkmayı başarıyor.
Hı hı. Çıkmaya başarıyor.
Özgürlüğüne de kavuşuyor ama yıllar sürüyor ve çok büyük bedeller ödüyor.
Evet.
Böyle, bu işler böyle. Uzun sürer ve büyük bedeller gerektirir. Öyle kolay değil bu işler. Bir kaderden bir kadere geçmek kolay değil.
Evet.
Kendimizle ilgili hükmü değiştirmek kolay değil.
Değil.
Zor. Ama mümkün mü?
Mümkün.
Mümkün. Ne diyoruz biz? Bir yıl diyoruz ya. Bir yıl diyoruz.
Hı hı.
Bir yıl. Az mı, cez mi, kasteyleyin, niyet edin. Bu iş için emek, kaynak ve zaman ayırın. Ve doğru duaya amin deyin.
Amin değil.
Doğru duayı yapın. Usul de çok önemli. Orada takip etmeniz gereken bir protokol var. Aynen hukuktaki gibi. Değil mi? Bir avukata gidiyorsunuz. Avukat size diyor ki bak usulü budur diyor. Önce dilekçe vereceğiz. Şöyle yapacağız falan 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 falan. Sen de avukata diyorsun ki ben bunları yapamam. Al. Bu işi sen yürüt diyor. Avukat da hay hay diyor. O şekilde yürüyor işler. Bunun da bir prosedürü var. O prosedürü takip ettiğin takdirde bir sene içerisinde bu bağımlılıktan kurtulup birey olabilmek, yetişkin olabilmek mümkün mü? Mümkün. Mümkün.
Atölye işe yarar mı hocam diye bir soru gelmişti. Burada da yazılmış. Bir adım olarak evet ama tamamen değil tabii ki yani o elbette ki yarar.
Atölye işe yarar mı? Ne demek ya? O nasıl bir soru?
<laughs>
O nasıl bir soru? Tabii ki yarar ya. O atölyeyi biz bu iş için tasarladık.
Tamir atölyesi. Evet.
Bu iş için tasarladık atölyeyi. Terapimizi bu iş için tasarladık. Atölyemizi bu iş için dizayn ettik. Sahip olduğumuz o 25 yıllık bilgiyi, birikimi, 50 yıllık tecrübeyi bu iş için oraya şey yaptık, koyduk. Güçlü bir fiili dua. Güçlü bir fiili dua. Atılmış çok önemli bir adım. Çok önemli. Elbette ki atölye, terapi, atölye, eğitimler, seminerler, kitaplar, videolar, karşınıza çıkan böyle canhıraş bir şekilde değil. Her gördüğünüzde ne yapmayacaksınız? Saldırmayacaksınız. İlmi kimden aldığınıza dikkat edin diyor.
Evet.
İlmen nafi'e. Ey Allah'ım senden faydalı ilim isterim diyor. Öyle değil mi? Ve ne diyor? Hikmet diyor. Hikmet. Sadece ilim de değil. Hikmet. Hakikat ilmi. Dolayısıyla itidalli bir şekilde gideceksiniz. Geç kalmayacaksınız. Acele de etmeyeceksiniz. Bir senede doğru şeyler yapıldığında bu iş oluyor. Oluyor.
İnşallah.
Evet.